Günün yorgunluğu ne biliyor musun? Kendinden soğuyorsun. Sözünden soğuyorsun. Geçmişinden soğuyorsun. İnandıklarından soğuyorsun. İşine bile bakmıyorsun artık. Dünya inandığın o yiğitik cennet değil. Durup dururken inciniyorsun. Kötü söz gerekmiyor bunun için. Sana söylenmesi de gerekmiyor sözün. Tam kirpiklerinin ucunda bir yarım ay. Dudaklarında boyalı bir söz. Bir kırıcı gülüş yetiyor kapanman için. Saygısız ses. Kibirli gövde. Tüküren gözler. Kalabalık. Tanrısından büyük. İskeletine kadar çekiliyorsun. ...gerisine bir söz söyleyeceksin... ...sessizlik boğucu... ...şu uzun ayrılığa bir özür... ...bir sitem... ...kırk cümle kuruyorsun... ...ağzını açmadan vazgeçiyorsun... İncilme değil bu... ...insana olan inancını yitirme... Yarana evde bırakıp... ...çıkıyorsun sokağa... ...öyle bir uzaklık ki... Şikayetin sularını çoktan geçtin. Hiçbir şeye öfke duymuyorsun. İnsan boylu boyunca bir hastalık. İnsan korku. İnsan yıkım. İhtilaslarının külü insan. İnanmıyorsun artık. Anlamamak değil. İnanmıyorsun. Can sıkıntısı değil. İnanmıyorsun. ...yaşama korkusu değil. Şükrü Erbaş